BATHMATE Türkiye'den selamlar. Evet, yine bir canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayın amacı sahte ürünlerle ilgili bir uyarı videosu çekmek ve kayıt altına almak. Ben aslında başka bir canlı yayında bu kargonun kutu açılış videosunu yaptım. Tabii o farklı bir platformda olduğu için onu bu iade ile ilgili olduğu için yani şüpheli, şöyle söyleyeyim. Bunu size de tavsiye ediyorum. Bir ürün aldığınızda eğer bir endişeniz varsa veya kutu açılışını kayıt altına almak istiyorsanız resmi olarak videoya çekmeyin. Videodan daha iyi bir yöntem var. YouTube, TikTok ya da Instagram'da canlı yayın yaparak kayıt altına alabilirsiniz. Eğer kutuyu açtınız, ürün orijinal çıktı, sorun yok. Videoyu silin. Ama sahte çıkarsa o videoyu saklayın ki iade ücret istediğinizde size sorun çıkarırlarsa kardeşim git şu videoyu izle ve benim iademi onayla dersiniz. Elinizde resmi bir kayıt olmuş olur. Bana göre resmidir yani. Hani bu yasa olarak pek belki şeyi değerlendirilmiyor olabilir ama bence bu canlı yayın kayıt resmidir yani. Biliyorsunuz ben marka sahibiyim. Bu belgeleri her videomda göstereceğim. Bu benim hakkım yani. Sonuçta bu belgeler, bunlar da referans mektubum. Bu referans mektubunun ikincisi özellikle 21 Haziran 2023'teki de İngilizce ve Türkçe olarak istedik. Web sitelerimiz ve firma bilgilerimizi de işletmiş olduk. Hem İngilizce hem de Türkçe web sitemizde mevcut. Web sitelerimizi görüyorsunuz. WhatsApp hattımız. Şimdi şu sahte ürünü, daha doğrusu ben kapatmıştım. İadeye gönderecektim. Lakin fatura gönderdi firma ve faturayı taslaktır. Yani onaylamamışlar. Yani onlar da biliyorlar aslında başlarına geleceği. Hani zannediyorlar ki taslak olarak bırakınca o faturayı yani ben şey yapmayacağım. Yani o taslak faturayı kullanmayacağım. Hiç fatura kesmeselerdi belki daha lehlerine de olabilirdi ama fark etmiyor. Çünkü benim sipariş ettiğim ürün Hidromax 9'du. Ama gelen ürün Hidromax 9 değil ve faturada Birçok yerini gizleyeceğim. Faturayı görüyorsunuz. Sonuçta bu benim bilgim. Sorun yok. X40. Oysa sipariş edilen model Hydromax 9'du. X40 değildi. Teşekkürler. <laughs> Halı mezatı. <laughs> Abim yok ya, halı mezatı değil. Bu internetten sipariş vermiştim. Sahte ürün göndermişlerdi. Marka ihlali yapan bir firma. Ben bunu iade edeceğim. Tabii Trendyol'dan aldığım bir ürün. Ama sahte ürün satarken bunlar çakal. Zannediyorlar ki onlardan daha iyi bilen yok yani. Kozmetik bazı ürünlerde kutuyu açarsanız iade edemezsiniz. Ama ben bu dış kutuyu açabilirsiniz. Sorun yok. Zaten içindekini görmemiz gerekiyor. Hatta ben açayım. Ama ürünün kutusunu asla açmamanız gerekiyor. Açarsanız iade edemezsiniz. Zaten ben ilk canlı yayın yaptığımda bakın burada onların kendi barkodları var. Aslında bu ürünü muhtemelen başka biri kullanmış. Ben tabii bu ikinci canlı yayınım. İlk canlı yayında kutuyu açtığım için orada bunu kayıt altına almıştım zaten. Yani onlar bu sahte bir ürün. Bazı ürünlerde sahteyi nasıl anlarsınız? Şöyle. Burada iki tane sipariş vermiştim. Bakın seri numaralarını görüyor musunuz şurada? 020 43 91. 020 43 90 921. Yani ikisinin de seri numarası aynı. Çünkü bunlar kopya olarak üretilmiş ürün. Hem marka ihlali var hem patent ihlali var. Dolayısıyla bu ürünleri nasıl iade ediyoruz? Hiçbir şekilde ürünleri açmayacağız. Bu kutuya koyacağız. Kapatarak iade yapmış olacağız. Tabii ben fatura bu iade faturasının alt kısmına şuraya ayrıntılı bir metin yazacağım ve şuradaki seri numaraları da yazacağım için ve ürün ismini, yani faturada bu şekilde kesilmiş ama Trendyol'daki yani pazar yerindeki satış ismi Hydromax 9. Hatta size orijinal ürün göstereceğim.
Bakın bunlar orijinal Hydromax 7 beyaz kutusunda. Görüyor musunuz seri numarayı? Sonu 444. Şuna bakalım. 448 görüyor musunuz? Çünkü bu iki üründe orijinal ve seri numaraları farklı. Bütün ürünlerde, yani her modelin kendi seri numarası vardır. İçinden çıkan ürün yine kapalı ürün. Bakın seri numarası 448 sonu. Kutudakiyle aynı. Bu orijinal ürün. Ama internette çokça sahteleri satılıyor. Ben de zaman zaman böyle videolar çekiyorum. Tabii videoyu uzun tutmak istemiyorum. Burada bu sahte ürün muhtemelen 2018 yılında üretilmiş bir ürün. Muhtemelen de Çin'de üretilmiştir. Ve Türkiye'de yani 2018, 2020'de satın almış olsalar, bunları ithal etmiş olsalar 5 yıldır sahte ürün satıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Bunlar sahte ürün. Sahte ürün almamak için Türkiye'de orijinal ürünleri alabileceğiniz doğru yer burası. Bu ürünler sahtedir. Sahte ürün satın aldığınızda kutuyu hiçbir şekilde, yani ürünün kutusunu hiçbir şekilde yırtmayın, açmayın. Aynı şekilde iade edin. Valla şu kendi bilgilerimin olduğu şeyi sahte ürünlerle yan yana koymak da istemem açıkçası. Burada ayrıntılı olarak ürünler hakkında bilgi alabilirsiniz. Orijinal ürünleri alabileceğiniz resmi web sitesidir. Şimdi ben bu sahte ürünü tabii sahte ürünü geri göndereceğim ama ben şöyle yapacağım. Şimdi YouTube canlı yayını olarak bunu zaten kayıt ediyorum ben. Aynı zamanda bazı çeşitli videolar çekerek de internete koyacağım. Kendi web siteme de koyacağım. İnsanlar sahte ürünler hakkında daha da bilinçli olsunlar diye. Dolayısıyla da paramı biraz geç almış olacağım ama fark etmiyor. En azından kendime ürün tanıtımında, kendi reklamım anlamında Bu sahte ürünleri de malzeme olarak kullanacağım. Öyle söyleyeyim. Hatta muhtemelen şikayet vara da yazacağım. Orada tabii ki de insanları sahte ürün almamak için marka sahibi güvenilir web sitemize yönlendireceğim. Üstelik referans mektubumuz var. Yani firmaya beni isteyen herkes beni firmaya sorabilir. Yani isim soy isim söyleseniz firma gerekli bilgiyi verecektir yani. 2011 yılından beri ben bu ürünün satışını yapıyorum. Tabii Türkiye'de çok sahtesini satan var. Hatta sorun yaşayanlar da oluyor. Biliyorsunuz gümrük kanunu da değişti. Yurt dışından sipariş verip gümrükte ürünü kalanlar oluyor. Bazen benden destek istiyorlar. Ya işte abi alamıyorum ürünü. Masraf çok yüksek çıkıyor. İşte depo masrafı istiyorlar, noter ücreti. İşte gümrük firmasıyla sözleşme yapmam lazımmış falan filan. Hani onlara da en azından kargonun iade edilip tekrar benim üzerimden sipariş verilmiş oluyor. Neyse, bu canlı yayını burada sonlandırıyorum. Beğenenlere, izleyenlere çok teşekkür ederim. Canlı yayın zaten kayıt altında. Yani yayınlayacağım hesapta. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.